Herkese merhabalar. Yeni bir hafta, yeni bir podcast yayını. Ben Faruk Toprak. Bu hafta da sizlere dijital pazarlamaya dair yenilikleri anlatıyor ve sizlerle paylaşıyor olacağım. Geçen hafta Google AdSense'in etkinliğine katıldım arkadaşlar. Google AdSense'te yeni bir rehber yayınlandı. Özellikle web sitesinde içerik yayınlayan ve bu içeriklerin arasına da reklam yerleştiren, Google AdSense'ten para kazanan arkadaşlar. Bence Google AdSense'in YouTube kanalına bir göz atmalılar ve bu yayınlanan rehberleri izlemeliler. Ayrıca Google AdSense'in web sitesinde de paylaşıldı. Bu içeriklere göz atmalılar. Çünkü artık Google AdSense web sitesine gelen kullanıcı sayısından ziyade gerçekten kullanıcıların o web sitesinden faydalanabiliyor olmasını istiyor ve gerçekten kullanıcı o web sitesinden faydalanıyor ise web sitesi sahibinin de ciddi anlamda paralar kazanmasını sağlıyor. Tabii bu da akıllara şöyle sorular getiriyor. Nerede önemli bilgiler paylaşıldıysa oralarda daha çok reklam olabilir mi? Evet, olabilir. Bu da başka bir yöntem. Web sitesi yayıncıların da tabii ki de para kazanması gerekiyor ama çok fazla reklam da kullanıcı deneyimini maalesef olumsuz yönde etkiliyor. Geçen gün AdBlocker pasif durumdaydı bilgisayarımda. Mynet.com'a girdim. Girmez olaydım. Zaten girmemle kapatmam bir oldu. Akabinde hemen AdBlocker'ı açtım. Böyle virüs gibi çıktı Mynet.com. Yani o kadar çok reklam var ki sağ tarafa reklam yerleştirmişler. Sol tarafa reklam, üstte reklam, alta reklam. Yani butona tıklayamıyorsun ki bir de hani kullandığım bilgisayar gayet hızlı ama MyNet'e girince o reklamlar, JavaScript kodları, böyle hareketli videolu reklamlar böyle artık kullanıcıya kafa yedirtecek tarzdan. <laughs> Dolayısıyla hemen AdBlocker'ı aktif ettim. Açıkçası çok AdBlocker taraftarı değilim. Bazen gerçekten kaliteli reklamlar oluyor. Bir de dijital pazarlama üzerine konuşunca AdBlocker'dan bahsetmek de çok doğru olmuyor ama tabii sadece reklam, dijital pazarlama, display reklamdan ibaret değil. Bunu da çok açık bir şekilde paylaşabilirim. Bunu da gizleyecek bir durumumuz da yok. AdBlocker'ı kullanan birçok arkadaşım var. Birçok dijital pazarlama alanında çalışan kişi AdBlocker'ı kullanıyor. Şu anda aslında biz iyiyiz. Bizim jenerasyon iyi çünkü hayatımızda AdBlocker var. Bizden sonraki jenerasyonlarda AdBlocker sistemi nasıl çalışacak ya da AdBlocker olacak mı? Varlığını devam ettirecek mi? Edecekse ben ücretli olacağına inanıyorum AdBlocker'ın. Ücretsiz devam <laughs> edeceğini düşünmüyorum. Şu anda sadece insanları alıştırıyorlar ama ileride AdBlocker uygulamaları gerçekten çok ciddi anlamda güzel paralar kazanacaktır diye tahmin ediyorum. Özellikle mobil tarafta ve giyilebilir teknolojiler tarafında kullanılan adblocker'ların sayısı çok fazla olacak. Evet, Google AdSense'in yayınladığı içerikte bilgiler tamamen bundan sonra web sitelerindeki içeriklerin kalitesine dayalı olması gerekiyor şeklindeydi. İkincisi arkadaşlar, Instagram bombayı patlattı. Neydi bomba? Instagram artık beğeni sayılarını belli ülkelerde, tabii her ülkede değil, Instagram beğeni sayılarını kaldırdı.
Dedi ki kardeşim ben artık kullanıcıların kaç tane like gelmiş muhabbetinden ziyade tamamen içeriğin kalitesine ve içeriğe odaklanmalarını istiyorum dedi. Ve Avustralya, Brezilya, Kanada, İrlanda, İtalya, Japonya ve Yeni Zelanda'da toplamda 7 tane ülkede Instagram beğeni sayılarını kaldırdı. Bence harika oldu. Tabii akıllara şu da geliyor. Instagram'da influencer yani fenomenleri nasıl ayırt edeceğiz? Herkes takipçi alabiliyor, takipçi sayılarını arttırabiliyor. Biz tamamen kullanıcıların o fotoğrafı ya da o içeriği beğeni sayılarına göre aslında yorum yapabiliyoruz şeklinde bir geri bildirim geldi ama arkadaşlar çok güzel tool'lar var. Mesela benim eski çalıştığım firmada biz tabii fenomenlerle çalıştığımız için Instagram fenomenleri, YouTuber'larla çalışıyorduk ve kullandığımız tool'lar vardı. O tool'larla da gerçekten bu hesabın bir fake hesap mı olduğu ya da gerçek bir fenomene ait bir hesap mı olduğunu tespit eden böyle güzel metrikler vardı. Zaten bir hesabı analiz ettiğinizde görüyorsanız bir günde 20 bin kişi takip etmiş ya orada bir şey vardır. Sizin bakacağınız grafik tamamen kullanıcıların geldiği sayı. Bakalım like'lar ne zaman Türkiye'ye de gelecek? Bekliyoruz. Türkiye'yi de bu testin içine almalarını dilerdim. Evet, bu hafta Google Ads üzerine de konuşacağız arkadaşlar. Google Ads reklamları üzerine de konuşacağız. Muhteşem bir konum var bu hafta. Genelde dijital pazarlama denildiği zaman hep böyle erkek çalışanlar gelir akla. Ama gerçekten ben çok başarılı kadın dijital pazarlama yöneticilerini, uzmanlarını da tanıyorum. Bu hafta da Şerife Aytekin bizlerle olacak. Şerife'ye Google reklamları üzerine bir takım sorular soracağız ve Şerife'nin yorumlarını da sizlerle paylaşıyor olacağız. Evet Şerife, merhabalar. Öncelikle hoş geldin.
Herkese merhaba.
Merhaba Şerife, tekrardan nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. İstersen seni tanıyarak başlayalım. Neler yapıyorsun? Nerede çalışıyorsun?
Öncelikle podcast yayınların sanırım çok yeni bir proje ve sektörde de fazla örneği yok böyle spesifik alanda. Bu aralar zaten bizim alanımızda çok fazla duyduğum bir konuydu. Özellikle SEO tarafında podcast neden kullanılmalı? Bununla ilgili çok makale görmüştüm. Ondan dolayı konuk olarak katılmak beni çok heyecanlandırdı. Teşekkür ederim davetin için. Umarım senin de istediğin gibi bir proje olur.
Teşekkür ederim güzel sözlerin için. Evet, biz de aslında aynısını düşünüyorduk. Dijital pazarlama üzerine yapalım bir podcast dedik ve başladık bu işe. Bakalım ileride de SEO üzerine bence çok çok başarılı kişilerin de podcast yapacağına inanıyorum. Podcast evet, ilk yayında da dedim çok fazla popüler değil ama ileride gerçekten popüler olacak bir kanal podcast tarafı.
Ben biraz kendimden bahsedeyim. Adım Şerife. İzmir'den Ankara'ya üniversite okumak için geldim. İş dolayısıyla da Ankara'da kaldım. Ankara'da yaşıyorum. Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunuyum. Hani iletişim sektöründe böyle bir alan olduğunu üniversite 3. sınıfta öğrendim ve o an ben bu alanda olmalıyım dedim aslında. Yani bir sadece derste bir kelime olarak görmüştük. İşte SEO nedir vesaire. Hemen ben de işte Ankara Dijital Ajans yazdım Google'a. Sonrasında birkaç yere staj başvurusu yaptım. Flat Art'tan kabul aldım. Bir sene sosyal medya olmak üzere 3 yıldır aynı ajansta çalışıyorum. Aynı sektörde.
Evet, İzmir'den Ankara'ya gelmişsin. Genelde herkes İzmir'e kaçar. Ankara'yı terk eder ama sen İzmir'den Ankara'ya gelmişsin. Tabii eğitim için gelmişsin. İletişim Fakültesi mezunusun. Çok güzel. Ve sonrasında Flat Art'ta, The Flat Art değil mi? Dijital Pazarlama Ajansı Ankara'da. Buraya başvuru yaptın ve 3 yıldır bu ajansta çalışıyorsun. Çok güzel. Kariyerinde bence güzel bir alana yön verdin diyebilirim. İletişim Fakültesi bence başarılı. Evet Şerife, Google Ads tarafı senin uzmanlık alanın. Google Ads'te arama reklamlarında anahtar kelime araştırması yaparken kullanıcıların kullanmasını önerdiğin herhangi bir tool var mı? Burada kullanıcılardan kastım aslında dijital pazarlama ajansları da olabilir, dijital pazarlama danışmanları da olabilir, dışarıdan freelance olarak çalışan uzmanları olabilir, dijital pazarlamaya yeni giriş yapmış kişiler olabilir ya da kendi dijital pazarlamasını kendisi yapan kullanıcılar olabilir. Ben birçok işletme tanıyorum. Kendileri böyle Google'a işte günde 20 TL, 30 TL para veriyorlar, yapıyorlar. Bunları böyle önerim var mı? Anahtar kelime araştırmasında ücretli olabilir, ücretsiz olabilir. Böyle özellikle senin deneyimlerine istinaden bizlerle paylaşabileceğin herhangi bir tool var mı? Ya da bir araç?
Anahtar kelimesi yaparken aslında kampanyamın ihtiyaçlarına göre belirliyorum aracımı. Ücretli SEMrush ve Ahrefs var. Ücretsiz zaten anahtar kelime planlayıcıdan destek alıyorum. Ama son zamanlarda kampanyalarımı kurgularken Ahrefs ve Keyword Planner birlikte kullanıyorum. Fakat ülke genelinde Ahrefs çok fazla sonuç vermiyor. Birlikte kullanmamın sebebi de bu. Ama Ahrefs tıklama başı maliyet ve aranma hacimlerini daha tutarlı ve güvenilir verdiğini düşünüyorum Ahrefs'in. Ondan dolayı onu da kullanmayı bırakmıyorum. Bunun dışında çok kapsamlı bir kelime yelpazesi kullanacağım bir kampanya varsa hani reklam gruplarını nasıl belirlemeliyim noktasında Keywordsheeter.com gibi bir site var. Arayüzü gayet basit. Hani aranma hacimleri, tıklama başı maliyetleri ülke, şehir düzeyine bakmıyor ama aradığınız kelime neyse onunla ilgili en çok aranan Tüm uzun kuyruklu jenerik anahtar kelimeleri liste halinde çıkarıyor.
Bence çok doğru. SEMrush'tan bahsettik, Ahrefs'ten bahsettik, bir de Keyword Shitter'dan bahsettik. Keyword Shitter arkadaşlar muhteşem bir web sitesi. Ben bunu özellikle negatif anahtar kelime listesini planlarken çok kullanıyorum. Keyword Shitter'ı size de öneririm. Tamamen ücretsizdir. Şerife'nin dediği gibi size böyle arama hacmi, TBM gibi metrikleri vermez. Ama bu long tail keywords dediğimiz, yani uzun kuyruklu anahtar kelimelerin hepsini, bütün varyasyonlarını sizlere verir. Dolayısıyla siz de negatif anahtar kelime listesi hazırlarken kendinize burayı kullanabilirsiniz. Ahrefs tabii ücretli bir araç. Türkiye'de TBM ve arama hacmi gibi özel metriklerde daha tutarlı olduğunu söyledin. Bence de doğru. SEMrush açıkçası arkadaşlar Türkiye'de çok başarılı değil. Ama Amerika'da, ben mesela Amerika'da SEMrush'ı kullanıyoruz ve veriler çok tutarlı, çok doğru. Yani Google Keywords Planner'ı ben ne zaman açtım bilmiyorum burada. Tek kullandığım panel var. Tamamen SEMrush. Bir de burada Moz var arkadaşlar. MOZ diye yazılıyor. Moz.com. Moz da çok güzel. Moz üzerinden de gerekli anahtar kelime araştırması yapabilirsiniz. Ama Moz'u genellikle SEO uzmanları kullanıyor. SEO tarafında Moz çok faydalı. Peki şimdi Şerife, gelelim ikinci sorumuza. Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi de bu aslında. Ben de hemen sana sormak istiyorum. Google Ads arama ağında ne tarz uzantılar kullanabiliriz? Geçmiş deneyimlerine dayanarak bunları gerçekten bize katkısı olduğunu düşünüyor musun? Bu uzantılar nelerdir? Böyle bize biraz bilgi verebilir misin?
Reklam uzantıları, tıklama oranları ve reklam sıralamalarını iyileştirecek en önemli özelliklerden bir tanesi. Aynı zamanda markanızı hedefine ulaştıracak en kısa yollardan biri diyebiliriz. Kullanıcıyı bir nevi yönlendiriyoruz. Yani kullanıcı prefabrik ev yapıyor yazıyorsa biz uzantıya tek katlı prefabrik evler koyuyoruz ve kullanıcının aslında aramak istediği şey tek katlı prefabrik evlerse kullanıcı direkt bizim reklamımızdan, uzantımızdan sayfamıza yönleniyor. Yani bu hem kullanıcıya fayda sağlıyor hem de bizim tıklama oranlarımızı ve en önemlisi dönüşüm oranlarımızı arttırıyor. Bu noktada biraz teknik ayrıntıdan bahsedeyim reklam uzantılarından. Bu reklam uzantıları kullanılır fakat gerçekten efektif bir şekilde çalışması için 4 tane site link, en az da 4 tane callout uzantısı yüklemeniz gerekiyor. Bunun dışında ek açıklamalı snippet uzantıları da mutlaka kullanın. Çünkü hizmetlerinizi, hani markalarınızı vesaire daha verimli bir şekilde anlatabilirsiniz kullanıcıya. Bu hani bunların üçünü birlikte kullandığınızda tıklama oranlarınızın %15-20 arasında arttığını görebilirsiniz. Bunlar hem de kalite puanlarımızı arttıracak gerçekten en önemli silahlarımızdan biri. Bu uzantılara ben gerçekten kullanıcıya fayda Sağlayan uzantılar olarak bahsediyorum. Diğer uzantılarımız da lokasyon ve telefon uzantısı. Yani bunu neden kullanmalıyız? Bunlar en nihayetinde dönüşümümüzü artırıyor hem de markamıza ve reklamımıza güvenilirlik sağlıyor. Ek olarak benim son zamanlarda favorim olan promosyon uzantısı. Özellikle e-ticaret sektörü için web sitemdeki herhangi bir kampanyayı promosyon uzantısı olarak giriyorum. Hem kullanıcı siteye girmeden bir havuç vermiş oluyorsunuz. Zaten reklam metinlerinde de reklam uzantılarında da kullanıcıyı çekecek en önemli şey indirim, kampanya. Hani bu da zaten tıklama oranlarımızı ve dönüşüm oranlarımızı arttırıyor. Ben bunu kendim deneyimledim. Reklam uzantıları gerçekten markamıza ve reklamımıza itibar katan bir özellik. Hani ne kadar uzantımız olursa olsun zaten reklam alanımız uzuyor. Bu da kullanıcıya bir güven atfediyor bu reklamla ilgili.
Teşekkür ederim vermiş olduğun cevaplar için. Evet, reklam uzantıları gerçekten tıklama oranını ve reklamınızın Google sonuçlarındaki sıralamasını iyileştiren özelliklerden bir tanesidir. Genellikle Google Ads'e giriş yaptığınızda sol tarafta menülerde Recommendations yani önerileri görebilirsiniz. Bu önerilere bakın. Ben de bunu söylemek istiyorum. Bu önerilere mutlaka bakın. Bu öneriler bir de reklam hesabınıza bir puan verir. İşte 80, 90, 100. Ben önerileri uygulayın demiyorum ama önerileri kontrol edin. Bazıları gerçekten çok güzel, çok mantıklı ama bazıları da gerçekten boş öneriler. O boş önerileri sadece dismiss all diyebilirsiniz. Yani bunları devre dışı bırak ya da bunları uygulama, bu yok say şeklinde önerileri direkt hesabınızdan silebilirsiniz. O önerilerin hepsini yok etmeye çalışın arkadaşlar. Evet, reklam uzantıları markayı hedefe ulaştırır. Arama ağında özellikle sonuç listesindeki alanınızı, reklam alanınızı genişletir. Ve Şerife'nin söylediği mesela 4 tane site link, site linki, 4 tane de call out, harekete geçirici mesaj ve aynı zamanda snippet uzantı olarak reklam uzantısı oluşturun. Neden? Çünkü bunlar tamamen hesabınızı iyileştirecek ve aslında kullanıcıya fayda sağlayan bir şey. Ve evet, Şerife'nin dediği gibi tamamen kullanıcı aslında istediğini bulabilecek bu şekilde. Böyle düşünebilirsiniz. Bu tıklama oranlarını arttıran özellikler. Yani 4 tane site linki, 4 tane call out ve snippet uzantı. Snippet'i siz burada istediğiniz gibi arttırabilirsiniz. Dönüşümü arttıran ya da markaya güven sağlayan uzantılar da evet lokasyon ve telefon. Lokasyon aslında daha çok güven sağlıyor markaya. Kullanıcı sizi bulduğu zaman altta da haritada direkt çıkıyorsa lokasyon uzantısı, bu direkt size olan güveni arttıracak. Ve bir diğer uzantı da e-ticaret siteleri için aslında özellikle çok çok iyi. Nedir o? Promosyon uzantısı. Bir indirim sağlıyorsanız ya da belli bir fiyatı belirtmek istiyorsanız, bir fiyatı belirtmek istiyorsanız promosyon uzantısı size çok çok büyük katkı sağlayacaktır e-ticaret sitesinde. Google Ads'teki uzantıları sizlere sayacak olursam nelerdir? Site Link Extension yani web site linki uzantısı, Call Out Extension, yani harekete geçirici mesaj uzantısı. Structure Snippet Extension, burada tamamen özelliklerden bahsedebilirsiniz. Neden siz? Call Extension, arama işte telefon uzantısı. Location Extension, lokasyon uzantısı. App Extension, eğer bir mobil uygulamanız varsa direkt mobil uygulamanızı bu uzantı aracılığıyla gösterebilirsiniz. Promosyon uzantısı. Price Extension, biz Amerika'da kullanıyoruz bunu. Gerçekten çok çok işe yarıyor. Kullanıcı direkt tıklamadan fiyatı görüyor. Evet Şerife, son soruyu sorayım hemen. Google Ads alışveriş reklamlarını kurmak için teknik bilgiye ihtiyaç var mı? Alışveriş reklamları kurulumu için ne yapmamız gerekiyor? Bu konu hakkındaki bilgilerini bizlerle paylaşabilir misin?
Alışveriş reklamları kurmak için teknik bilgiye ihtiyaç var aslında. Alışveriş reklamları kurmak için öncelikle Merchant Center hesabı oluşturup ad account'umuza bağlamamız gerekiyor. Bunu yeni başlayanlar çok fazla yapamayabilir. Yani Ads paneline hakim olan biri Merchant Center hesabını kolayca oluşturabilir ama hani yeni başladıysanız birazcık bu size teknik gelebilir. Eğer bunu yapamazsanız hani hesap sorumlunuz varsa ona başvurabilirsiniz. O da yoksa live chat'e bağlanarak onlardan gerekli yönergeleri alabilirsiniz. Onlar zaten destek oluyorlar. Ya Merchant Center ve alışveriş reklamları kurulumu çok fazla teknik detay içerdiği için hani ürünleri nasıl çekeceği anlamında çok fazla ayrıntıya girmeden ben kendim nasıl ilerliyorum onu anlatayım. Alışveriş reklamı açabilmemiz için Merchant'ımıza bir ürün feed'i girmemiz gerekiyor. Bunu en sorunsuz şekilde şöyle çözebilirsiniz. E-ticaret sorumlunuzdan XML linkinizi alıp saat başı dinamik güncellenen bir sistem inşa edersiniz. Burada alışveriş reklamlarında hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Yani bu sıkıntılar genelde ürün stok durumu ve fiyat bilgisi oluyor, kampanya oluyor, ürün indirime giriyor vesaire. Bu noktada bir sıkıntı yaşamazsınız dinamik çeken bir sistem kurgularsanız. Alışveriş reklamları nasıl kurulur tarafına gelecek olursak alışveriş reklamlarınızı satış hedefinin altında shopping bölümünden kurabilirsiniz. Merchant'ınızı zaten hesabınızla bağladıysanız orada direkt merchant numaranızla hesap adınız çıkacaktır. Hesabınız bağlı olduğu takdirde otomatik olarak productlarınız buraya gelecektir. Siz dilerseniz hani optimizasyon kısmına girecek bu biraz ama product grupları oluşturup onlara ek teklif verebilirsiniz. Dönüşüm oranlarınızı bu şekilde arttırabilirsiniz. Burada bu reklamlarla ilgili şunu söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi iki çeşit alışveriş reklamları bulunuyor. Bir standart arama sonuçlarında listelenen, bir de Smart Shopping dediğimiz hem arama sonuçlarında hem de GDN alanlarında da çalışan yeni bir alışveriş reklamı stili var. Aslında çok yeni değil ama hani bildiğim kadarıyla çok kullanılmıyor. Bunu denememiş olanlar hani A/B testing gibi standart shoppinglerle Bunu karşılaştırabilirler mutlaka açarak. Ben bunu denedim. Zaten Türkiye'de de kullanıma açık. Çünkü bazı müşterilerimde şunu gördüm. Gerçekten conversion rate'im Smart Shopping'lerde daha yüksek oldu.
Kesinlikle katılıyorum. Maalesef arkadaşlar teknik bilgiye ihtiyaç var. Alışveriş reklamlarını oluşturacaksanız teknik bilgiye ihtiyacınız var. Merchant Center dedik. Merchant Center hesabınızı açmanız gerekiyor öncelikle. Ve akabinde bu Merchant Center'ı Google Ads hesabınızla bağlamanız gerekiyor, ilişkilendirmeniz gerekiyor ve sonrasında yapılacak bütün işlemler, reklam kurulumlarından bahsetmiyorum, reklam kurulumlarına kadar olan o sürece kadar yapılacak tüm işlemler teknik bilgi gerektiriyor. Nedir bunlar? İşte Verified dedi mesela Şerife. Verified XML bir yapı. Bu XML'i Merchant Center'a kurmanız gerekiyor. XML tamamen web sitenizden çalışan ve web sitenizdeki tüm ürünleri veri olarak Merchant Center'a aktaran bir yapı. Bunu saatlik olarak kurabilirsiniz. Şerife'nin de dediği gibi kesinlikle katılıyorum. Saat başı dinamik güncellenen stok durum fiyat bilgisi gibi bütün bilgiler güncelleniyor. Ürün görselleri de dahil ve sizin kargo için belirttiğiniz ücretler de dahil. Evet, burada aslında bütün ana konulara değindin Şerife. Çok teşekkür ederim. Çok önemli bir noktaya da değindin. Bunu da hemen ayrıca belirteceğim. Standart arama sonuçlarında yayınlanan reklamlar ve Smart Shopping yani akıllı alışveriş reklamları hem display'de hem de arama ağında yayınlanıyor. Bunu aslında çok kişi denemiyor dediğin gibi. Bazı hesaplara bakıyorum, gönderiyorlar linkleri işte incelemem için vesaire, optimizasyon için. Sadece standart alışveriş reklamı yani arama ağında çıkan alışveriş reklamları kullanılıyor ama Smart Shopping kullanılmıyor. Smart Shopping'i kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. A/B testi yapabilirsiniz. Evet, teşekkürler Şerife tekrardan vermiş olduğun cevaplar için, bu projeye katıldığın için ve tecrübelerini bizlerle paylaştığın için.
Beni bu projeye dahil ettiğin için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Haftaya görüşmek üzere. Haftaya bomba bir isim var tekrardan. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ben Faruk Toprak. Bana ulaşmak için tüm arama motorları için geçerli. Faruk Toprak yazmanız yeterli. Web sitem faruktoprak.com. Aynı zamanda bu içerikleri, dijital pazarlamaya dair içerikleri de makale olarak web sitemde bulabilirsiniz. Hoşça kalın. Bye bye.